Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle yeni hardcore videosu çekeceğiz. Diğer hardcore videosunu istemedim. Bu sefer bunu oynayacağız. Yani bunda hep kalacağız. Şuradan bir odun kırmaya başlayalım biz hemen. Şöyle. Ne çıktı bu arada ya? Şunu kapatalım. Tamam. Şunları alalım. Bize bir acil koyun lazım. Bir köy bulalım. Çünkü şunları iyice alalım. Tamam şimdi. Şuradan. Şunları oduna çevirelim. Buradan bunları alıp şöyle bir tane crafting table. Bunları şöyle alalım. Bir tane biraz çubuk. Şöyle alalım ve tamam. Şunu alalım. Bunu koy. Ee, şimdi böyle. Sonra şöyle. Ve bir tane balta. Bir tane balta. Ondan sonra bir tane kazma. Bir tane de kılıç hemen. Şunu şuraya. Bunu buraya. Şunları çek. Bir tane kılıç. Ve kürek. Kürek nasıl yapılıyor diye bekleyin. Şunu şöyle. Ve kürek. Tamam. Hemen alalım bunları. Bir tane şundan kalın, şunu şuraya, şunu buraya. Tamam. Şöyle alalım bunu. Biz hemen bir taşlı meydana çıkalım. Oo, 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 çok iyi, çok iyi. Çok güzel bir yerde doğmuşuz bu arada. Buradan biraz taş alalım. Gelişim yapıldı diyor. Bol bol biraz taş alın. Burada kömür falan var. Her şey çok iyi. İyice alalım taş. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bayağı alacağım ki çünkü. İyice alalım.
İyice ve bu kadar taş yeter diye düşünüyorum ben. Şunları da alalım. Neredeyse bir set stack oluyor. Bunu da al. Ay, nereye kaçtı? Şurada bir şey mi gördüm? Yok değil. Şimdi hemen şu, aa, şu kemerleri de almak istiyorum. Oo, tam yarın oldu. Gelmişiz. Ama bize, evet bize biraz çubuk lazım. Tamam, bu kadar yeter. Odun keseceğim bir de. Ee, şimdi bunu buraya. Bunu buraya. Ee, bunu da şu şekilde. Bir tane taş kazma. Bunları atalım. Şöyle, şöyle. Bir de şunu şuraya, bunu da buraya, şunu al. Bir tane taş şey. Ondan sonra bunu, bunu buraya, bunu buraya, şunu da şuraya. Aa, bir tane şey lazım arkadaşlar. Alalım çabuk. Kitabı açayım hatta ben direkt yani. Direkt öyle yapmaya gerek yok. Bir tane şundan aldık. Bundan aldık. Balta. Bir tane balta. Bir tane kürek. İşimizi görür. Bekleyin. Şuraya. Bunlarla bir işim yok artık. Tamam. Gelişimi yaptık. Ben biraz daha odun keseceğim çünkü lazım olacak. Güzel bir aa, bakır ama demir lazım bize. Bakır gerek yok. Biraz demir alacağım. Aman e, şey kömür alacağım. Yanlış dedim. Bence iyi başlangıç yani. Bereketli başlangıç. Şu su zombi sesi duyuyorum. Zombi sesi ürküttü beni ya. Şuradan geçelim, çıkalım. Bir, bir şöyle gidelim bir. Şu şekilde. Akşam olmasın çünkü acilen bizim koyun bulmamız lazım. Yani güzel bir yerde doğmuşuz ama demir mi o? Sanırım demir gördüm ben. Evet, demir. Çok iyi bir yer. Gelişimi yapıyoruz. Şunları hemen alalım. Kaç tane? İki.
Üç. Yani. Gene de demir. Demir var ya bize yeter. Bize aslında biraz daha demir lazım ama. Nereden? Neyse biz bir şöyle bir yol açalım. Bir de ben bir ağaç keseyim çünkü ağaç azaldı. Şu bitti. Şu. Hadi. Şunu da alayım. İşte konmuştur diye düşünüyorum. Bakayım. Şu kadar kaç tane? Bayağı olmuş. Bir stek olmuş. Şunu. Hayır. Şunu şuraya koyalım. Biz bir hemen bir ee, fırın yapalım. Fırın. Yapalım bir tane. Ondan sonra bu kadar yetsin bence. Kır. Bir köy bulmamız lazım bizim. Güzel bir yere çıkarız inşallah. Şu mantarlardan alayım. Yemek yeniyor mu bir bakacağım. Ona göre bunlardan toplayacağım çünkü. Bakayım yeniyor mu? Hayır, yenmiyormuş. O ne? Baltamı alayım. Bir de neden balta tuttuysam e, Minecraft'ta e, şimdi balta daha hasar veriyormuş. Yani onu öğrendim. Yani kılıç daha hızlı vuruyor. Balta daha hasar veriyor. O şekilde. O yüzden yani tavsiye ederim. Bu arada bizim köy bulmamız lazım ya acil. Şu biyom yeni biyom mu şuraya? Ya bir şey çıkar mı bunun? Ne ağacı? Ha, normal ağaç. Aşağıda hiçbir şey yok. O zaman biz yukarı doğru çıkacağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
En tepeye çıkalım, oradan bir, bir yeri gözetleyelim bence. Ben bu arada acıkmışım, yemek sıkıntım var ya. Acil yemek sıkıntımız, doyurmamız lazım. Oo. Karlı biyomlar. İşte burada biraz yandık. Neden? Çünkü arkadaşlar bir inek, koyun moyun yok. Yani düşebiliriz, ölebiliriz filan, sıkıntı. Şurada bir köy ev görüyorum. Evet, orada bir köy. Yemek olacağını düşünüyorum. Orada yavaş yavaş akşam oluyor. Yani hızlıca şu köye yerleşeyim. Orada uyuyayım, biraz yemek toplayayım. Fena akşam oluyor arkadaşlar. Koşmam lazım benim. Koş koş koş. Of. Öleceğiz neredeyse, hadi. Köylüler, şu eve gireyim. Hadi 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 hadi. Şükür. Bir yere gelebildik. Biz hemen bir uyuyalım. Ah, tamam. Tamam. Oy, ödüm patladı zombi diye. Kusura bakma. Şunu aşağıya alayım. Demir golemi öldürmeyeceğim çünkü o beni öldürürse oyun biter yani. Bize bir acil yemek lazım ya. Bir depo meto yok mu? Sandık mandık. Şu yatağı alayım bari bir. Yatak alayım, yatağım olsun. Ölmek üzereyim ya. Çok acıktım. Oo, bu köye belki yerleşir. Şurada yemek var mı bilmiyorum ama bir bakacağım. Bakmak istiyorum. Lütfen. Şu yatağı da alayım. Yüzüme neden kapıyı kapatıyor ya? Çıkalım. Oo, bunlar nasıl geçiniyor ya? Hiç yemek yok, bir şey yok. Üst kata çıkacağım. Şu yukarılarda da. Aa, saman gördüm. Orada bir tane sahan, sam, aman yanlış söyledim. Saman gördüm. Şunu hemen şuradan bir ekmeğe çevirelim şunları. Oo, bol bol. Patates de var. Bunu alayım. Şimdi biz ne yap? Şunu nasıl yapıyoruz? Bir tane bu, bir tane bu. Ha, tamam. Ee, yemek yapmak istiyorum ama ben ekmek nasıl yapılacak? Şuraya bir ekmek yazalım.
Aa, neden çıkmadı? Şuradan. Biraz daha mı lazım ki? Yangın sönüyor. Bekle, yangın yanıyor. Yayılmasını istemem. O yüzden kapatacağım o yangını. Nasıl yanabiliyor ya? Neyse yansın o. Sonra söndürürüm. Bak bu ev farklı. Oo, demir var hemen yanında bir de. Bunun sandığı var bir de. Oh oh oh, mis gibi. Yemek dolu her yer. sekiz tane şunu da buraya. Yemek alayım biraz. Şu kömürü şöyle koyalım. Bereketli şeyler çıktı ya. Şunu da al. Ha bir de şunu alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları bir kırayım hemen ben. Çok iyi bir yere gelmişim. Oo, biraz daha mı? Evet. Biraz daha. Bu kadar. Burada var mı? Yok. Ben bir ne yapayım? Şuradan bir kapı alayım, bir tane ev yapsam. Şunu alayım. Ee, ondan sonra biz şimdi yukarılarda ev var mı göremiyorum ama. Ee, şimdi şu tarafa gideceğiz. Evet. Ha, ne ya, sıkışmış burada. Bu kadar küçük bir bebek göremedim ben hayatımda yani. Biraz küçülmüş mü bu gerçekten de bana böyle geliyor. Minnak bebiş. Hadi yoluna git. Bayağı küçük yani. Şunu kır. Aha, bir tane daha ev var. Ha biz acıkmışız ya. Haberim yok. Hadi be. Öf. Kapısı nerede buranın ya? Ha. Ne? Hiçbir şey yok. İki kapı mı yapılır ya? Çok değişik bu köylüler. Oo, buranın en muhteşem yeri. Şunları da alayım bir. Başka var mı? Yok. Bir tane yumurta. Tamam. Nerede bunun kapısı ya? Heh, burada. Selam bey. Şunu alayım. Ben onu istemiyorum. Bunu istiyorum. Güzel. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Hiçbir şey. Ya koskoca ev yapıyorlar. İçine ne koyuyorlar? Hiçbir şey ya. Bir şey koyun bari. Şuralara gittim mi ben? Gitmedim mi? Bakayım.
Şunu alayım. Bol bol yatağım olsun çünkü ne olur ne olmaz yani. Aa abi bunun yeni ikinci katı varmış. Bakayım. Oo fena. Çok iyi ama bizim envanter dolmuş. Şunu at. Şunları al. Patatesi al, bu kadar. Çok iyi yani. Aldık. Şu yukarı geçeyim. Şurada bir tane daha ev gördüm. Şunu. Abi yine aynı mı ya? Salak mı? Alamıyoruz. Neyse. Aa, kamp ateşi. Şunu alayım ben. Abi alabilsem. Şu tohumları at ya. Neyse arkadaşlar, yorumlara yazın ben burada mı kalayım yoksa gideyim mi diye. Zaten biraz sonra videoyu kapatacağım ama şurada bir tane daha ev var. Şuna da bakmak istiyorum. Oo, acıkmışız biz. Bir yemek yiyelim. Tamam. Oo, oo, en mekan yere gelmişiz ya. Buranın ikinci katı vardır yani. Böyle görüyorsa. Hiç ellemeyeceğim. Bakayım şuradan ikinci katı var mı? Çık. Yok. Peki biz şimdi bir buraya geldik mi biz? Bura benim evim mi olsun ya? Abi çok iyi. Geç hadi. Biz neden hep acıkıyoruz ya? Daha az önce yemek yedim. Hiçbir şey doyurmadı ya. Çıkalım kitaplık falan. Şu kitapları almak istiyorum. Lazım olacak. Büyük kitap falan yaparken belki. Aldım. Nereye? Şu toprakları at. Şunu at. Ya da ben bir bekleyin. Abi sizin bir sandığınız var mı? Sandık mandık. Yok. O zaman ben yapacağım. Ee, şimdi şunu koyalım şuraya. Sandık lazım bize bir. Sandık. Pasta yapabiliyor muyuz? Hayır. Oo. Ha, bir tane sandık. Şunu alalım biz bir. Şuraya koyalım abi. Gereksiz o. Gereksiz şeyleri buraya koyacağım. Nerede benim sandık? Şurada.
Şu gereksiz. Bu gereksiz. Bu gereksiz. Bu. Tamam yani bu iyi. Şunları yine. Bu arada ben bir demirleri pişireyim be. Ee, bizim şunu şuraya alalım. Şunu kır bir. Ee, otur. Koy. Tamam. Ya da şu kamerayı alayım. Pişsin bunlar. Biz de ne yapalım? Şunu yukarıda bir ev var mı ya? Bir bakacağım. Şunu alayım şunu bir. Yemek yiyeyim biraz. En iyi ekmek doğru, doğuruyor ya. Zaten bir tane ekmeğim vardı. Orada bir şey yok. Peki biz ne yapalım? Bekle. Ee, bu ne ya? Burada toplanıyorlar şurada köylü dans. Köylü toplantısı gibi. Ne yapıyorlar onlar ya? Ya da ben şurada duracağım çünkü şunlar pişsin. Bu evi kaybedersem şimdi demirleri de kaybedeceğim filan. Şunu kapatayım. Şunu al. Ondan sonra sonuncu kömür. Bitmeyen kömür var ya sanki. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben ee, şimdi ikinci bölümde, yani bu bölümün ikinci bölümünde e, nereye gideyim? Bu, bu köyde mi kalayım yoksa bir mekana kendi yerime mi gideyim? Öyle deyin. Ona göre size göre yapacağım. Bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, yanlış. İki tane çoktan pişmiş. O zaman biz bir şunu... Aa, kendisi pişiyor. Pişsin. İki tane kalmış zaten, pişer. Evet, bu da pişti. Şunu da koy. Biz hemen bir demir set olalım. Bir de köylülerden bir takas yapacağım. Güzel bir şey veriyorlar mı diye. Şimdi şunu kır. Ondan sonra arkadaşlar şunu alayım. Video çok uzun almayacak. Bir on dakika, yirmi dakika. Oo, gece olmuş ama benim bekle. Hemen orada Creeper mı vardı? Ödüm patladı ya. Creeper Creeper çıksa bu e, oyun bitse nasıl olur? Bu arada hemen ben bir video... Evet arkadaşlar, ben bir yatayım.
Mikrofon düzelteyim bir de. Tamam. Şunu kır. Şimdi biz ne yapacaktık? Şunu al buraya. Sonra şunu yanlış yere çıktık be. Yanında bir şey bir şey yok. Ne? Biz ne yapacaktık ya? Ben ne yapacaktım unuttum. Ha, takas yapacaktık. Evet, takas. Takas yapalım. Şöyle. Abi ne yapıyorsunuz siz orada lan? Size bir ben bir zümrüt versem. Gel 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 hadi. Takas takas hadi. Ya takas istiyordunuz, al size takas ya. Neden olmuyor? Olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir takas yapacağım da bu adamlar takas istemiyor. Hey geç hadi. Geçemiyoruz. Şunu kır. Neyse öbür taraftan geçeyim. Şunu kır. Bunu kır. Ve tamam. Bir tane. Az gitti. Takas yok mu takas ya? Ben takas istiyorum. Takas istemediğim zamanlarda takas takas geliyorlar. Takas istediğim zamanlarda takas takas gelmiyorlar yani ya. Ha şu adamlar bak, şu beyefendi kadın hanım. Ha şimdi abi sen ne verirsin? Aa, şu kağıda bunu mu verirsin? Hayır. Seni istemiyorum sana. Biriniz bir takas yapsın be. Hiç kimse yapmıyor. Bakayım. Hayır. Ben buna harcamam paramı. Hayatta harcamam yani. Neden, neden harcayayım ki? Başka biri yok mu ya? Tek burada şu ev efendimi. Bas git. Biz şimdi ya ne yapacağız? O golem efendi çekil. Ha, şu mu bizim vurduğumuz şey? Adam. Ne yapıyor bunlar ya? Çekil abi, çekil çekil. İstemiyorum. Hadi takas istiyorum. Abi takas istemeyince. Aa, zombi var. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. Hayır, hadi. Ben bir eve gireceğim. Çık çık abi, çık çık. Evet, şu evde duralım. Ben burada videoyu kapatacağım. Şurayı kapat. Burayı da kapat. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve yorumlara yazın ki abi yani ben burada mı kalayım yoksa diğer e, başka bir yere mi gideyim? Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı.